Evet, başlıyoruz. Şimdi mandallarımız burada. Emir'le birlikte basket yapacağız. Değil mi Emir?
Evet.
Nasıl yapacağız basketi peki?
Otuz. Aha, buradan içinden.
İçine gelecek öyle. Hadi bakalım bir tane dene de görelim.
Tamam.
Hangi rengi seçeceksin?
Evet.
O hangi renk? Pembe.
Pembe. Bak.
Evet.
Bu beyaz pembe var ya. İşte bu.
Onun içine atacağız değil mi? Onun içine basket yapacağız. Ama yapamadık. Bir daha atalım. Ben de hangi rengi alıyorum? Ben de sarı rengi alıyorum değil mi?
Tabii yenge bu.
Evet, sarı rengi. Dur bakalım, biz de atmaya çalışalım. Aa, biz de atamadı. Oo, Emir attı. Çok iyi. Aferin Emir. Emir kendini alkışla. Aferin. Evet. Oley. Emir açtı kendini bu konuda. Boyu da uzayacak bu sayede Emir'in. Evet, hadi. Emir. Emir. Emir, ne yapıyorsun sen?
Ama kime?
Evi mi temizliyorsun?
Ha.
Sen seviyor musun evi temizlemeyi? Efendim, anlamadım. Seviyor musun evi temizlemeyi? Aferin, çok güzel temizliyorsun. Emir, buraya da tut, şuraya da tut. Şuraya da tut teyzeciğim. Tut. İyicene tut, temiz olsun her taraf. Misafirlerimiz geldiği zaman temiz görsünler değil mi? Evet, Emir çok sever temizlik yapmayı.
Anne süpürge.
Evet, süpürge tutmayı çok sever.